Herkese merhabalar. Arkadaşlar, Asperox Mavi Güç. Bunun sarısını kullanmıştık. Memnun olmuştuk. Bakalım mavisi dedikleri gibi çıkarıyor mu, güçlü mü? Onu deneyeceğim ben size. Banyoya geldim. Banyo musluklarının parlattığını, hiç olmadan parlattıklarını. Şimdi lavabomuzun musluğu var. Bir de banyo musluğumuz var arkadaşlar. Şimdi banyo musluğumuzu sıkalım. Sıkalım. Sıktık. Hadi bakalım. Ne yapıyor? Evet. Şimdi açalım. Soğuk suyu açalım bakalım. Arkadaşlar gerçekten parlatıyormuş ya. Evet. Parladı. Parladı, olmadan parlıyor. Bir de diğerine bakalım. Şimdi bir de lavabomuzun musluğuna sıkalım. Tamam, bunu da açalım. Evet arkadaşlar, bunu da parlattık. Bakın bunu da parlıyor. Bu da güzel. Parlıyor. Evet arkadaşlar, bir de nereye sıkalım? Mutfağımızın musluğuna sıkıyoruz. Bataryasına. Evet, bakalım burada.
Fena değil arkadaşlar, parlatıyor. Evet, bayağı güzel parlatıyor, parlattı. Bence birçok yerde kullanılır. Fena değil, beğendim. Yani kullanıp deneyip siz de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz.